Bu millet neden ağlar? Halk türkülerini dinleyiniz. Harp türkülerini dinleyiniz. Destanları okuyunuz. Destanlarda, türkülerde, şiirlerde, bizim olan her şeyde nedendir bilinmez için için bir ağlayış, yanık yanık bir söyleyiş var. Sanki türkü Tanrı ağlasın diye yaratmış. Aşk yolunda dağlar delen Ferhatlar bizde. Yanıp kül olan Keremler bizde. Leylalar, Mecnunlar bizdedir. Yalnız insanımız değil, dağımız, taşımız, kuşumuz, kurdumuz dahi aşktan yana feryat etmekte. Ayrılıklardan şikayet eden kamışlar, ayrılığın elinden inim inim inleyen dertli dolaplar yine bizdedir. Hercai Karacaoğlan'da bile bu dertlilik ve içlilik var. Şakrak şakrak öten, gülüp oynayan şairimiz bir de bakarsınız dertli dertli ağlamaktadır. Ela gözlü nazlı dilber küsmüş, yıkılası şu dağların ardına aşmış gitmiş, ortalığa muazzam bir perişanlık çökmüştür. Sevgilisinin konup göçtüğü eller, göller, beller, kokladığı güller, nihayet sazındaki teller, dilberi küstüren diller perişandır. Bir ben değil, cümle alem perişan. Böyle diyor Karacaoğlan. Gamsız, kasavetsiz sanılan şen ve şakrak şairimiz Nedim dahi bir hayal peşindedir. Yok bu şehir içre vasfettiğin dilber Nedim, bir peri suret görünmüş, bir hayal olmuş sana. Hiçbir zaman gönül olanla iktifa etmedi. İktifa eden, istemeyen gönül ölüdür. Gönül bu. Sınır tanımaz, yasak bilmez, ferman dinlemez. Kamış kamışken, kamışlıktan, dolap odunken, ormanlıktan ayrıldığı için feryat eder de, ana yurttan ayrılan ben, Türk olan, Müslüman olan ben nasıl feryat etmem? Milyonlarca kardeşim zulümler, ölümler altında kıvranırken ben nasıl susarım? Biz de Nedim gibi bir hayal peşindeyiz. Fakat bu hayal bir dilberin hayali değildir. Bu hayal gasp edilmiş vatanların, esir edilmiş mazlum milletlerin kurtuluşunun hayalidir. Biz de Yunus gibi, Mevlana gibi ayrılıklardan şikayetçiyiz, dertliyiz, hasretliyiz. Büyük bütünümüzü arıyoruz. Biliyoruz, dert çok, hem dert yok. Düşman kavidir. Fakat biz bu yolun kara sevdalısıyız. Sevdalıya düşman ne yapar? Aramızda dağlar, sınırlar, serhatler varmış olsun. Sınırlar, dağlar, serhatler Ferhatlara, serden geçtilere ne yapar? Ne yapabilirler?
Bu millet neden ağlar? Bu millet dertli millet, ondan ağlar. Bu millet aşık millet, ondan ağlar. Bu millet büyük mazisini, bütününü, canını kaybetti. Onu arıyor, ondan ağlar. Osman Yüksel Serdengeçti, bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz seksen üç. Derin Tarih Dergisi Kasım sayısında yer verilen bu yazı Osman Yüksel'in kendisine ait. Allah rahmet etsin.